Vekili Sayın Bekir Başevirgen. Buyurun.
C H P Manisa Milletvekili Bekir Başevirgen, Meclis Genel Kurulu'nda yaptığı konuşmada emekli maaşlarına yapılan zamların tüm emeklileri kapsamadığını ifade ederek, Türkiye'de milyonlar, en düşük emekli maaşı olan yedi bin beş yüz lira ile geçinmeye çalışıyor. Zamlar ise kök aylıklara yapılıyor. Kök maaşı altı bin beş yüz lira olan emeklinin maaşı yapılan zamla yedi bin beş yüz lira olacak. Zaten en düşük emekli maaşı yedi bin beş yüz lira. Bu nedenle milyonlarca emekli zam alamadı. Yaşanan adaletsizlik ne sosyal devlet ne de hukuk devleti ilkesiyle bağdaşıyor. Enflasyona ezilmek istemeyen milyonlarca emekli zamda adalet istiyor, dedi.
Kök maaşı altı bin beş yüz lira olan emeklinin maaşı yapılan zamla yedi bin beş yüz lira olacak. Zaten en düşük emekli maaşı yedi bin beş yüz lira. Bu durum milyonlarca emeklinin zam alamamasına neden oldu. Memur emeklileri yüzde yirmi beşlik zamdan faydalanırken işçi, esnaf ve çiftçi emeklileri ya hiç zam almadı ya da çok düşük oranda zam aldı. Her güne yeni bir zam furyasıyla başladığımız ülkemizde emeklilerin bu ücretlerle yaşaması imkansız. Bu nedenle emekliler başta intibak yasası olmak üzere maaşlarına seyyanen zam yapılmasını ve en düşük emekli aylığının asgari ücretin altında kalmamasını istiyor.